Tabi biz önemli olan şu Samşek'i de artık kuşatmamız lazım. Genoa'yı şu şekilde kuşatabilir miyiz? Donanmamız burada. Evet. Genoa ordusu nerede acaba? Neyse biz şu Samşek'e doğru ilerleyelim. Orayı bir kuşatalım artık. Daha sonrasında Kahire de düştü. Tabi Memlük ordusu yenilince çekildi. Yemen de savaşa gelmiş. Yemen'in gelmesi nasıl oldu peki? Burayı ben de anlamadım inanın. Yani şu işaret vassal işareti gibi bir şey normalde. Yemen Memlük'ün mü vassalıydı tam olarak? İnanın ben de anlamadım. Şu an Yemen'le ilgileniyormuş komple. Madem öyle biz de şöyle birkaç yer daha kuşatalım. İyice yorulsunlar. Samşek'i de kuşattıktan sonra belki de hemen şey isteyebiliriz. Anlaşma. Şu an zaten beyaz barış yapabiliyoruz. Ama madem bize savaş açtınız, biz de bir iki toprak alalım. Hatta şu ticaret bölgelerini alırsak, şurası, şurası mesela alırsak daha iyi olur. Şöyle mesela. Şu an kabul etmiyorlar tabi. Güzel olur. Bakalım, devam edelim. Şu ordumuz ilerlesin Samşek'e doğru. Samşek. Tabi burada işi bitince hemen buraya dönecek.
O yüzden Cenova ordusu nerede acaba? Şuraya doğru bir gelelim. Hatta şuraya doğru. İlk koalisyon savaşımız bitti bu arada. Hatta sana bir saldırı düzenleyelim. Kaçtı. Geri gelelim. Memlük ordusu burada. Şu kuşatmayı bitirip hemen buraya gelmemiz lazım. Ki burada çok iyi savunma yapabiliriz. Çok güzel. Hemen hızlıca buraya gel. Buralarda bir sorun yok. Sen buraya geldin. Gazi Kumuk işgal edilmiş. O savaştan çıkmak üzere büyük ihtimalle. Tabii çıkmasa daha iyi olurdu ama şu an bize çok faydası oluyor. Küçük kuşatmaları yapabiliyor mesela. Ya da ordularımız çok insan gücü kaybetmesin. Şöyle alalım şu tarafa doğru. Şurayı kuşattık. Gazi Kum'un Samşek bu defa buraya gelmiş. O zaman şuralara hızlıca kuşatıp bütün topraklarını. Hatta şunu yapabiliriz. Sen böyle gel. Sen de şöyle. Tamam. Buraları artık kuşatmaya başlayalım. Samşek şurayı kuşatmadan da hemen gidip orayı da ele geçirelim. Yani ordusunu dağıtalım.
Seni de şuraya alabiliriz hatta. Orada kuşatılsın. Genoa ordusu da gelmiş buraya zaten. Ne oldu? Geçemiyor muyuz? Neyse seni şöyle alalım. Oranın kuşatması bitmesin. Geri kurtarmaya başlayacak bu da toprakları. Şu an bu anlaşmayı kabul ediyorlar. Aynı tayfa yine koalisyona giriyor yalnız. O da ilginç. Şöyle bakalım. Buranın estate Hamah da varmış. Hamah. Bir de tabi para almamız lazım. Aslında toprak alsak daha iyi olur. Çünkü hemen Memlü'nün gücünü de azaltmış oluruz. Şöyle diyelim. Bu gayet iyi bir anlaşma. Güzel olur bu şekilde. Bir bakalım. Biraz daha devam edelim savaşa. Maalesef istediklerini alamadılar. Şimdi burada bekleyelim mi? Burada bekleyelim ya da biraz. Sorun değil. Al bakalım. Savaş yorgunluğumuzu da azaltalım şöyle. Size bir danışman alalım. National Unrest'miş olsun. Da bir tane de şöyle. Seni de geliştirelim hemen. Şuraya bir saldırı düzenliyoruz. Kaçtılar. Güzel. Seni şuraya alalım. Aslında bu orduyu yakalayabilirsek çok güzel olur. Çünkü gidecek yeri kalmadı. Büyük ihtimalle imha olacak ordu. Şuraya gidebilir.
Nereye gidiyorsun? Şuraya. Tabii. Doğru. Evet. Güzel. Para alabiliyoruz. Şuradan da hemen azaltalım. Güzel. En azından bir borç da almamış olacağız. Şu kuşatma da biterse daha güzel olur. Çok güzel. Spy Network olur. Alırız. Şimdi hemen şöyle bölelim. Şuraları da kurtaralım hemen. Zaten 94 oldu savaş skorumuz. Kabul etmek üzereler. Hatta şuraları şöyle kuşatsak yeter gibi. Komutanımız olmadığı için yakalamakta biraz zorlanıyoruz. Şöyle yapalım. Hatta sizi de toparlayalım. Şu anlık kabul etmiyorlar. Ama çok az kaldı. Sırbistan şuranın düşmemesi lazım kesinlikle. Nereye gitti bu Samşek ordusu? Şuradaymış. Kuban'a gidiyor. Şimdi seni böyle alalım. Yeterli olur mu acaba? Sırbistan 6K, 8K, 9K bir ordu var. Neyse, en iyisi biz şuradaki işimizi bitirelim. Sen de böyle gel. Şu kuşatma da kalksın. Daha sonra bakalım. Tamam. Seni de buraya alalım.
Ne durumda? 108'e 112. Devam. Şuranın bitmemesi lazım tabi. Şu orduyu toparlayalım yine de şurada. Topluca gideriz artık. Yani biz gidene kadar çoktan kuşatmış olurlar zaten. Buralar nasıl dağlık alan mıydı peki? Değilmiş. Şura dağlık alanmış. Biz yine de şuraya bir saldıralım. Saldırmasaydık daha iyiymiş. Şöyle kalsın. Burada savunma yaparız. Çünkü arazi bizim lehimize. Eksi 2 penaltı yiyecekler. Buraya da saldırsalar, buraya da saldırsalar. Veya şuradan dolanıp şu şekilde, şuradan dolanıp şöyle gitmeleri lazım. O da şu anda izin alamaz gibiler. O yüzden aşağısı kontrol altında. Savaş skoru 96 oldu. Tamam. Artık bir yerin Sırbistan'ın kuşatması. Sırbistan'ın başkentini geri almışlar o yüzden. Şurada bir isyan çıktı zaten. Ben şimdi gidip hızlıca oraya kuşatabilirim. O zaman anlaşmayı sağlarız. Bakalım saldıracaklar mı? Geri dönüyorlar. Her yerde isyan çıkmaya başladı. Buranın arazisi iyi. Şurayı hızlıca almamız lazım. Alabilirsek çok iyi olur. Samşek ordusu geri gelmiş. Ver legalizmden. Abi ne ara gelip kuşattınız burayı. Bitir şurayı. Çok güzel. Saldır şuraya. Yine kabul etmiyor. Şimdi neyse bu kuşatsın artık. Yapacak bir şey yok. Low oldular. Tamam. Şu anda Burada desteğe gelmediler. Şurayı kaybettik maalesef. Şu orduyu gönderelim oraya. Ya da seni gönderelim. Aynen, seni gönderelim. Cene ordusu da can sıkmaya başladı yine. Gerçekten. Seni bir yok edelim artık. Şurayı da kuşatalım. Tekrar. Evet. Bu ordu geldi artık buraya. Şuraya tekrardan şunları yollayalım o zaman. Yani sen şöyle gel. Yani şurayı da almam lazım. İsyancılar aldı maalesef. Burayı da aldılar. Adamın isyancılarını ben bastırıyorum maalesef. Yani böyle saçmalık olamaz ya. <laughs> Neyse. Şuraya gidelim. Samşek gene kurtarmasın orayı. 35. Umarım biz daha önce kötü event. Şöyle beklesin kötü event. Kurtardık. Çok güzel. Şurayı da hızlıca alırsak. Savaş yorgunluğumuzu azaltalım hatta. Bu kötü oldu. Hadi şurayı da alalım. Kaç kişilik bir ordu var? 1335. Bayağı fazlaymış.
Güzel. Medine, Genoa bilmem ne. Yine koalisyona katılıyormuş. Siz katılın tabi. Ama bu defa hazırlıklı olacağız. Şurayı alamıyormuşuz. Niye? Niye alamıyoruz? Bir ay bekleyelim. Sen şöyle gel bu arada. Tekrardan bakalım. Niye? Niye vermiyoruz? Niye alamıyoruz orayı? Yani şu Samşek'in bir şeyleri kuşatıp durması. Neyse kalsın bura. 13 duka para aldık. Bu şekilde imzaladık anlaşmamızı. Güzel. Şimdi bu aldığımız yerleri kor yapalım. %97 de genişlememiz olmuş bu arada. Şimdi seni böyle alalım. Seni şöyle... Abi sen niye durmuyorsun? Durduramıyoruz adam. Sen de şöyle gel. Şimdi bizim dostumuz Gazi Kumuk oldu. Tabi savaştaki bize katkılarıyla Yemen var. Aslında Necdet'i yapabiliriz. Evet. Kesinlikle. Necdet'i yapalım. Güzel. Necdet'i yapmamızın sebebi de şu Hambali olmasından kaynaklı. Hambali'de bunu seçtiğimizde %10 agresif genişleme etkisiyle birlikte agresif genişlememizi azaltacak. Güzel olur. Zaten gördüğünüz gibi bu savaş agresif genişlemeden dolayı çıktı. Yani biz hazırlıklı gibiydik. Mesela insan gücümüzü falan toparlamıştık. O yüzden çok sorun olmadı bize.
Şu otonomileri de düşürebiliriz aslında. Peki Karakoyunlu'nun savaştan nasıl kaçması gerekiyordu? Bu şekilde değil. Yenilip kaçabilirdi mesela. Neyse, bizi yalnız bıraktı bu savaşta. Tabii ki intikamını fazlasıyla alacağız. Neyse, şimdilik bu kadar olsun. Sonraki bölüm devam ederiz. Hoşçakalın.